Yepyeni bir Anti-Royal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Korktuğumuz şey başımıza geldi. 3 silahşörler o kadar güçlendi ki metayı tamamen ele geçirdiler. Yüksek kullanım oranına rağmen ortalama %57 kazandırma oranı var. Biz de bugün en iyi 3 silahşör destesinin iki farklı versiyonunu kullanacağız. Artık hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Tamamdır, ilk elemanı bulduk derken Türk oyuncu geldi karşımıza. Bol şans diyelim, inşallah beni tanımaz lan. Oynadığım desteğe baksana, Elit Barbar falan var bu destede arkadaşlar. Ki Elit Barbar döndü bile. Herhalde tanımıyor. Şimdilik bol şans dedi. Hiç bozuntuya vermeyelim. Biz de bir emoji atmayalım. Şuradan bir haydut bırakacağım. Tamam, devam edelim. İyileştirici ruh yaşıyor olması güzel. Biraz bekleyelim. Güzel bir iksir harcarsa iksir toplayıcı bırakırız diyecektim ama çok da fazla bir iksir harcamadı da ben yine de bırakacağım ya. Hayalet falan var ya, savunma konusunda çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. İyi bari. Tamam, şöyle bir çarpma. En azından destemizi güzel çevirdik. Oklar atması sıkıntı değil. Burada hayaleti daha fazla desteklemeyeceğim. 9 iksir olduğu zaman arkadan bir 3 silahşörle çıkalım. Varile bence kötü kullandı ya. Yani gereksiz bir varildi bence. Şimdi artık 10 iksir olmak üzereyiz. 10 iksir de beklemeyelim. Arkadan 3 silahşörü bıraktım. İksir toplayıcımız hayatta olduğu süre boyunca zaten iksir vermeye devam edecek. İki taraftan erkenden bir atak yapıp çok erken aşamada yakalama şansımız var. Ama elit barbarı kullansam mı diye düşündüm. Sağdan haydut. Soldan bir iyileştirici ruh bırakalım. Daha fazla bir şey şu anlık atmayalım. Yani adam da muhafız olduğu için şu anlık savunacak ama bundan sonra bir yerde yakalayabiliriz sanki. Bu arada silahşörün bir tanesi bile ne kadar güçlü lan. Orada muhafızı bayağı yordu. Şimdi bunu öldürüyor. Aslında muhafızlar elinden çıktı ya. Bir elit barbar basalım. Şuradan bir iksir daha gelecek bize. Evrimli çarpmayı da hemen kullanalım. Devam. Hayalet bir tane daha vur aslanım. Abi buradan yakalamak lazım. Soldan bir haydut. Kulübeyi falan atarsa sağ soldan yakalayacağız. Hadi. Güzel güzel yakaladık. Artık yakaladık. Ya bir yerde zaten yakalayabileceğimi biliyordum da erken yakalayayım diye bu kadar risk aldım. Sağdan falan biraz vurmasına izin verdim. Şimdi zamanında bir buz golemi bırakalım şöyle. Kule kessin bunu. Eğer domuzcuklarla tek bir taraftan girerse elimizde evrimli kraliyet hayaleti var. İki taraftan girmeyi akıl ederse sıkıntı yaşayabiliriz. Biraz hasar yemeyi kabul etmek durumunda kalırız. Arkadan 3 silahşörü bırakalım. İki tarafı da savunmuş olalım. Tamam, şimdi kraliyet hayaletimizi atalım. Ya burada ben ruhu da atacağım. Elektro ruh hiç hayaleti atlamasın çünkü askerleri falan öldürüyor ya. Abi soldan basacağım elit barbarı ya. Adam şu ana kadar elit barbarı görmedi. Bundan sonra bana sövebilir ama ben gene de basmak istedim orada. Şimdi kuleye bir çarpma atalım şöyle. Silahşörün birini korumak için. Hayalet biraz daha yaşıyor ama yok yok. Bu ataklardan bir şey çıkmayacak. Hasarda hala yakınız. Sağdan bir haydut. Acaba hayalet falan tekrardan evrimini çevirmeye çalışsam mı buradan bir şey çıkar mı diye bakıyorum da. Soldan bir hayalet. Makineyi öldürdük. Fena değil. Şöyle bir iyileştirici ruh bıraksak. Silahşörü biraz daha koruyalım. İki taraflı bir elit barbar bırakalım. Adamın yapacağı tüm atakların önünü kesiyorum bir yandan ama bir yandan muhafızın arkasına domuzcuk falan sıkıştıracak. Arkadan 3 silahşör bırakalım.
Neyse şu anlık üstünlük bizde ya. Halledeceğiz gibi duruyor. Bu arada 3 silahşörle de artık son defa oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir maç attık bununla. Şöyle devam. Sonra bir buz golemi bıraksa. Tamam, haydut ölsün, o önemli değil. Hasarlı adam yakaladı bizi oğlum. Bir elit barbar falan atsak mı? Tekrar bir 3 silahşör mü çevirsek? Bilemedim. Atacağım. Elit barbar atacağım. Hatta bir de ruh atalım. Güzel. Sonra bir haydut. Muhafızı döndürecek bu arada. Ona yapabilecek hiçbir şey yok. Sol tarafı savunmaya gerek yok. Sağdan bir kraliyet hayaleti. Güzel. Silahşörün bir tanesini orada çok iyi koruduk. Buradan bir buz golemi. İyi oyundu diyelim. Bence burada bitti gibi. Buradan daha savunamayacak. Güzel. Adam iyi oyundu bile demeyecek bana muhtemelen. Bir daha iyi oyundu diyeyim ama içinden küfür ediyordur şu an. Ulan böyle barzo bir deste değil de şerefli bir deste kullanıyor olsaydık karşımıza Türk oyuncu gelmezdi. Bu da ismini ceza koymuş ama Türk bir oyuncu değil galiba klanına baktığımız zaman. Bu arada arkadaşlar sizce 3 silahşör destesini kullanmak yetenek gerektiriyor mu gerektirmiyor mu? Yorumlarda bunu küfrederek kendi aranızda tartışın. Ben de bir yandan yorum kasmış olayım. Havaya bakan tek kartımız 3 silahşör olduğu için balona karşı mecburen 3 silahşörü kullanacağız ama ortadan bölsek mi bölmesek mi? Şöyle bölelim ya. İki tanesi soldan gitsin. Tamam, bir ruh bırakalım şöyle dikkat dağıtalım orada. Güzel. Çok güzel oynadık bence. Tamam, okları boşuna attı ya. Çarpmayı da boşuna attı. Okları artı çarpma attı. 3 silahşörler hala yaşıyor. Bir de oduncunun öfkesinden falan da etkilenmişlerdi. Şu an 2 iksiri falan ancak var. Soldan ne atabilir? İskelet tarzı bir şey var mı acaba ama yoksa çarpma boşa gider. Oğlum çok kolay yakalıyoruz bu desteğiyle ya. Ama bak bu da bir yetenek. Orada 3 silahşörü falan çok güzel yerden böldük. Devam ettik. Bir yandan koruduk falan filan. O şekilde şuradan bir haydut. Kuleye hiç hasar yemek istemiyorum. Nereden vuruyorsun orospu çocuğu? Bluetooth'la mı bağlanıyorsun? Ne öyle? Kraliyet hayaleti yalnız adamın balonu döndü. Oduncudan sonra balonu kullanmıştı. Ondan sonra toplam 3 kart daha attı. Balon döndü şu an. Ve bizim 3 silahşör atabilecek bir iksirimiz yok. Adam bizi aniden yakalayabilir. Çok dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir çarpma atalım. Bir yandan evrim dönsün. Bir yandan da bir tane daha vursun. Gayet iyi. Hayır, acaba köprüden doğrudan balonla girse şöyle iksir toplayıcıyı falan feda etmek mantıklı olur mu? Bir yandan bunu da düşünüyor insan. İyileştirici ruh bıraksak. Biz yine arkadan bölelim abi silahşörü. Yapacak bir şey yok. Desteği çevirelim. 20 saniye daha oyalanalım. İki taraftan daha atak yapmasın. 2x de zaten bizim deste dönmeye başlar. O yüzden çok da öyle bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Sağdaki elemanı korumak lazım bir yandan arkadaşlar. Şöyle bir buz golemi. Oduncu evrimli olarak gelecek bu sefer. Güzel, silahşöre de vuruyor oradan. Ben bir haydut falan şuradan atmam lazım abi. Tamam, bir ruh atalım. Güzel lan, silahşör balonu gördü. Süngüyle mi vuruyor? Çok yakından vurdu bir daha. Tamam. Mega bu canlı atlar mı? Atlayabilir. Şöyle bir çarpma atalım ona. O atlamasın. Sonra bir buz golemi şöyle. Hayalet de atalım da bu ipneden belli olmaz. Çok güçlü bu arada. Evrimli olunca. Neredeyse 3 taç çekeceğiz lan. Şimdi tekrar bir balon atağına geleceksin mi sen? Şuradan bir haydut bırakalım. Sağın anası ağladı.
Eyvah eyvah. Şöyle bir ruh bıraksak. Tamam güzel. Zamanında bir çarpma atarız. Bekle. Tamam. Biraz odaklansın. Ondan sonra bir çarpma. Ne yapıyorsun oğlum? Sağdan bir buz golemi. Balonla falan girmeyi denerse acaba 3 tacı mı denesem? Sağdan bir kraliyet aileti. Arkadaşlar bu adam sağdan tüm iksirini basacak bence ya da soldan. Şöyle bir haydut. Şöyle iyileştirici ruhla geri çek elemanı. Tamam. Şimdi balonu hemen öldürmemiz lazım. Dondurma tarzı bir şey bunda yoktu galiba zaten. Başka bir şey atmaya gerek yok. O çarpmayı bir tarafına sokturtma oğlum. Şöyle şövalye de vurmasın en azından. Soldan bir kraliyet aileti. İstesek buna 3 taç çekebilirdik biliyorsunuz değil mi? Riske atmak istemedim. Hani zaten 1-0 ya. Aniden belki iki taraflı bir atak yapabilir sonrasında bir tacı alırsa diye düşündüm de keşke 3 taç çekseydik. Şimdi sıra geldi ikinci desteğe. Karşımıza Çinli bir oyuncu geldi galiba. CHN yazdığına göre o China'nın kısaltılması olabilir. İsminin sonunda da kalp var. Tahminen çok ibne bir desteğiyle karşı karşıya kalmış olabiliriz. Adama bol şans diyelim. Arkadan bir kraliyet aileti bırakalım. Bir an önce erkenden ben iksir toplayıcıyı çevirmeye çalışacağım ama adamın destesini anlamak lazım. Cadı attı, top attı. Bu ikisinin aynı anda bulunduğu bir deste şu anlık metada yok lan. Var mı diye şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Neyse bir iki kart daha atsın. Tahmin ederiz ama herhalde meta bir deste kullanmıyor. Kendi destesini oluşturmuş olabilir. Tamam şöyle bir barbar varili. Bu arada bu destede avcı olması çok iyi. Çünkü mesela önceki desteğiyle güzel maç kazandık ama karşımıza çok kötü bir eşleşme gelmedi arkadaşlar. Şu an 3 silahşörü çeviremeyeceğimiz yerde mesela karşımızda balon olsa doğrudan avcıyla bir savunma yapabiliyoruz. Öbür türlü sürekli 9 iksir atmak zorunda kalıyorsun falan. O yüzden eğer 3 silahşör destesi kullanacaksanız bence bu versiyonu ben tavsiye ederim. Arkadan bir iskeletler bırakalım. Bu arada ben iksir toplayıcıyı çevirmeye çalışayım dedim. Bu versiyonda yokmuş. Şimdi fark ettim onu. Şöyle bir 3 silahşörler. Merak etmeyin, buz golemini yetiştireceğim. Mega zaten oraya zıplayamaz. Şöyle bir zamanında buz golemi. Yani sağ tarafı savunmaya çalışır. İki tane silahşör burada diye de soldan basit bir şey atar mı acaba iskelet tarzı? Şu anlık görelim. Bir dahaki savunmada dikkat ederiz buna. Buz ruhunu kötü kullandı aslında. Üçüncüyü de vuracak. Dördü de vuracak lan galiba. Uy çok iyi. Şu anlık çok iyi hasar verdik. Sağ taraftan bir varil bırakalım. Avcı bırakırsak erkenden özellik basar. Yine basabilir özellik de en azından. Burada şansımızı deneyelim. Sakın gelip vurma. Ay çok severdim. Şimdi adamın megası falan dönmüştür ama şimdilik bir avcı bırakalım öyleyse. Başka bir şey atmaya gerek yok. O gelip bir tane vuracak her türlü zaten. Ya bir şekilde mega şövalye elinden çıkarsa domuzcuk atacağım da. Yok abi şimdi top attı adam. Hiç domuzcuk atacak fırsat yok. Arkadan bırakalım evrimli kraliyet aletini. Acaba 3 silahşörle bir atak yapmayı denesem mi erkenden diye düşünüyorum bir yandan ama. En arkadan çıkalım 3 silahşörle. Artık 2x'e de girdik. Bu adamı döngüye almaya çalışacağım. Zaten 3 silahşör destesi kullanıyorsanız 1x'te birazcık sabredeceksiniz. Ondan sonra sürekli aynı hamleleri yaparak adamı döngüye almaya çalışacaksınız. Aslında o yüzden 3 silahşörler o kadar fazla bir yetenek gerektirmiyor. Her deste iyi kötü yetenek gerektirir ama hani diğer destelerle kıyasladığınız zaman çok fazla bir yetenek gerektirmiyor demek istediğim. Şuradan bir iskeletler bırakalım. Tamam şöyle bir avcı bıraksak. Bak savunmayı izleyin köprüde abi. Uy nasıl sıkıştırdım onu. Bak benim diyen adam şu savunmayı yapamaz. Şimdi şöyle bir domuz. Orospu çocuğundaki şansa bak. Ya topu şansa böyle kullandı. Adam bende domuz olduğunu bile bilmiyor bu arada.
Yok hiç yani hiç istediğim hasar vermedim ve şu an bir binici hata gelirse bok yedik. Hemen şöyle bir 3 silahşör. Valkür'ü birazcık oyalayalım şurada, geri çekelim. Bilerek o tarafa attım iskeletleri, hani bunları etkisi altına almasın. Oğlum biz bunu nasıl yakalayacağız? Bu adamda şey de var. Mega Şövalye de var. Neyse dur bakalım. Topla beraber alev topu atmamıza gerek yok. Doğrudan sağdan atalım. Top zaten öldü. Yani soldan falan böyle güzel hasarlar verdik de domuzları ikiye bölmek lazım. İlk önce soldan bir avcı. Tamam. Sonrasında şöyle bir kraliyet domuzlara. Mega'yı sağdan atacak. Biz soldan oynayacağız biraz burada. Solu iskeletlerle falan destekleyelim. Mega'yı hala atmadı lan. Alev topuna mı dönsek? Silahşör zaten kilitlendi. Alev topunu atıp adama iyi oyundu diyelim. Yalnız bu destenin asıl olayı sürekli kraliyet domuzlara evrimini çevirmeye çalışmak. Biz az önce galiba maç boyunca sadece bir defa kullandık domuzcukları. O yüzden bu maçta daha dikkat edelim. Domuzları sürekli çevirmeye çalışalım. Çünkü destenin nasıl kazandırma oranını yükselten domuzcuklu versiyon. Adam hala bir kart atmadı. Ben ona göre oynayacağım diyecektim ama. Hemen arkadan 3 silahşörle çıkmak sanki hata olmaz ya. Bu destede iksir toplayıcı falan bulunmadığı için erkenden 3 silahşör döngüsüne sokmaya çalışalım adamı. Adamda yıldırım varmış. Çok güzel bir tercih. Yani 3 silahşörün en büyük antisi zaten yıldırımlar. Adam demek ki karşısına nasıl bir deste geleceğini tahmin etmiş. Güzel bir ileri görüşlülük. Şimdi sağdan güzel bir iksir harcarsa soldan domuzcuk bırakabiliriz. Aslında 4 iksir harcadı. Şu an 3 iksiri falan ancak kalmıştır. Ne atabilir domuzlara? Yani kraliyet hayaleti tam da 3 iksir kalmış. Burada buz golemiyle mi savunma yapsak, iskeletle mi onu düşünüyorum. Çok güzel hasar verdik ya. İyi ki böyle bir risk almışız zamanında. Kraliyet hayaleti atalım iskeletlerden sonra. Bir yandan şu salağı savunmuş olalım diyecektim de yok, artık avcı atmak mecburiyetindeyiz. Yapacak bir şey yok. Kuleye vurma lan. Avcı. Oy avcıya bak. Oğlum avcıya bravo diyeyim lan. İlk defa böyle bir şey gördüm avcıdan. Vallahi vurdurtmamak için kendini feda etti orada. Aslanım benim.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Şimdi bir yandan biz atağa kalkmış durumdayız ama kule avcıyı görmeden şöyle hayaleti görse çok iyi olurdu. Bunu rahat keserdik en azından diyecektim. Yapacak bir şey yok. Allah kahretsin. Şöyle bir buz golemi bırakalım. Tamam. Sonrasında bir domuzcukla Pekka'yı geri meri çekelim. Bak çok güzel oynadık biliyor musunuz burayı? Tamam, güzel iksir harcadı. Şöyle bir iskeletler. Hemen bir avcı bırakalım. Umarım çarpması yoktur. Atma değil mi bu çarpma martma arkadaşlar? Avcı tek atman lazım ona. Ay aslanım benim, erkeğim benim oğlum, bugün avcı taşıyor lan. Gerçekten avcı olmasa şu savunmayı yapamazdık. Bir an beni böyle Pekka gibi obezite bir kartla yakalayacak zannettim adam. Çok güzel savunduk burayı be. Tamam, buradan zamanında bir varil atmak en mantıklısı olur. Zamanını güzel ayarlayacağım. Sonrasında bir de buz golemi bırakalım. Varili böyle biraz bekleyerek attığınız zaman barbarların da yarı canına yakını gidiyor. Acaba doğrudan bir 3 taş denesek mi? Sağdan buz golemi tanklayacak ya kuleyi. Deneyelim abi. Ne olur 3 taç ya. Bu maç zaten bu videoda galiba biz hiç 3 taç çekemedik. Devam. Oranın canı 2000'e kadar falan insa aslında. Şöyle bir iskelet bırakalım. Oğlum bırak peşime be adam.
Şimdi yıldırım falan onları atmayı düşünüyorum acaba. Şöyle bir varil. Avcı seni koruyacağım. Avcıyı korumak mantıklı bir karar. Tamam. Şöyle bir domuzcuk arkaya çek. Alev topu atmak lazım. Yok, iskelet atmak lazım. Dur dur dur. Tamam. Şöyle bir zamanında bir alev topu. Hemen bir buz golem. Pekka öl öl öl. Amına kodumun hayvanı öl hadi. Hadi bir de varil artık. Bir kendim kaldım artık. Defansta bir ben kalmadım be. Arkadaşlar tekrar domuzcuk atalım. Valla bu herif bırak bize 3 taç çekecek bu şekilde. Şöyle bir iskelet. Alev topunu kullanacağız mecbur. Şu salan kalkanı kırılsın hemen de. Şöyle bir alev topu güzel güzel. Bir yıldırımlık can kalmasın aman diyeyim. Tamam. Güzel. Bir avcı yıldırım atarsa bok yedik. Oh atmadı. 3 silahşörü hemen basmamız lazım. Sağdan bir PK falan atsana sen şuradan. Çok mantıklı bir hamle bu. Şöyle bir buz golemi. Dur şöyle bir barbar varili artı kraliyet uçan domuzlar. Hadi. Bir alev topu elektro falan da atıyor ya. Artık benim hak ediyorum bu maçı be. Vallahi gitti maç. Vallahi gitti. İskeletler. Koçbaşı artı yıldırım yapacağını düşünüyorum ben bunu. Tamam. Siktir et. Doğrudan yıldırım elinden çıktı ya. Hemen 3 silahşör. Beklemiyordur. Koçbaşı falan bas sen hadi. Yıldırımı tekrar çevireme. Çok güzel aldım maçı. Oy amına koydum galiba. Oh. Oğlum nasıl bir maçtı. Böyle bir şeyden 3 taç yiyeceğim zannettim orada. Çok risk aldık ya. Bu kadar güzel savunmalar yaptıktan sonra buna yenilsem yani kendimi cezalandırırdım. Bu herifin kupasının o kadar yüksek olduğunu düşünmüyorum. Hani çok iyi bir oyuncuya benzemiyordu ama Pekka'yı falan zamanında güzel bastı. Biz de böyle çok risk aldık orada. Güzel savunma yaptıktan sonra bayağı riske attık durumu. Az daha böyle bir şeyden 3 taç yiyecektik ya. Evet arkadaşlar neyse ne, toplamda iki farklı desteğiyle oynadık. Bence bu ikinci deste çok daha iyi çünkü destede avcı var, havaya bakan bir kart var. Zaten daha önceden de söylemiştim. Ama siz birinci versiyonu da kullanmak isterseniz bu desteği de tavsiye ediyorum. Zaten bu iki destenin de çok yüksek kullanım ve galibiyet oranı var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.